Sizler için harika bir logaritma sorum var arkadaşlar. Ln x eşittir log x artı 1 olduğuna göre x nedir? Bu tarz sorularda x'i yalnız bırakabilmeniz için logaritmalı terimleri birbirine benzetmeniz gerekir arkadaşlar. Logaritmalı terimlerin birbirine benzeyebilmesi için de taban değiştirme kuralı kullanmanız gerekir. Bu yüzden ln x yerine hemen logaritma e tabanında x yazdıktan sonra 10 tabanında x'i e tabanına göre taban değiştirme işlemine tabi tutuyorum. E tabanında x bölü e tabanında 10. Buradaki amacımız logaritma 10 tabanında x'i e tabanında x'e benzetmekti. Şimdi ise bu kesirli terimi sol tarafa fırlatıp parantez içine alıyorum. Yani logaritma e tabanında x parantezine, ortak çarpan parantezine alıyorum. 1 bölü logaritma e tabanında 10 eşittir 1 olacak. Daha sonra logaritma e tabanında x yazdıktan sonra bakın bunu ters çevireceğim. 1 gördüğüm yere de logaritma 10 tabanında 10 yazacağım. Bunu yapmamın sebebi de aradaki eksiği avantaja çevirip bir bölüm elde edebilmek. 10 tabanında e eşittir 1. Dolayısıyla parantezin içi arkadaşlar e tabanında x çarpı logaritma 10 tabanında 10 bölü e olacak. Sondan bir önceki işlemim logaritma e tabanında x'i de yalnız bırakmak. 1 bölü logaritma 10 tabanında 10 bölü e. Bunu da kendi içinde ters çevirirseniz logaritma 10 bölü e tabanında 10 olacak. Artık x'i yalnız bırakmanın vakti geldi. E üzeri logaritma 10 bölü e tabanında 10 da böylelikle x olacaktır. E üzeri logaritma 10 bölü e tabanında 10. Bu şekilde.